Merhaba arkadaşlar. Deniz'in El İşi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün nohut örneği yapacağım. Ee, nohut örneğimizden kazaklara, hırkalara çok amaçlı olarak değişik şekillerde kullanabilirsiniz. E, battaniye de bir arkadaşta gördüm, battaniye yapmış. Bu aralara da inci koymuşlar. Çok güzel. Ee, çocuk yelekleri, hırkaları yapabilirsiniz. Nohutumuza başlayalım şimdi. Ben yine kalın ipimle yapıyorum. Şöyle ilmeklerimi başladım. İlk sıramızı ters olarak yapıyoruz. Arkadaşlar, ters. Ters örerek haroşa yaparak başa geliyoruz. Gerçekten örneğimiz nohuta benziyor. Özellikle sarı iple yaptım. Nohut da sarı olduğu için. Evet. Birinci sıramızı yaptık. Şimdi ikinci sıramızda bir tanesini örüyoruz. İlk başını ördük. Hemen yanındaki ilmeğimize şu şekilde arkadaşlar. Bir tane alttan alıyoruz. Şişimizin üzerinde ilmeğimizi bırakmıyoruz. Bir tane üstten alıyoruz ve örüyoruz. İpimizi tekrar bu tarafa alıp bir daha örüyoruz. Arkadaşlar yeniden yapıyorum. Şişimize aldık. Bir tane alttan, Bu tarafa alıyoruz ipimizi. Bırakmıyoruz ilmeğimizi. Bir tane üstten tekrar bırakmıyoruz. Tekrar geriye ve bir tane de böyle örüyoruz. Buradaki ilmeğimizi üçlü oluyor. Üç tane. Baştakini saymazsak üç tane. Ve geliyoruz. Hemen yanından üç tanesini kesiyoruz. Tek yapıyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz geriye. İlmeğimize taktık. Bir tane alttan ilmeğimizi bırakmıyoruz. İpimizi bu tarafa alıyoruz. Bir daha bu şekilde ipi üstten atıyoruz. Çıkarıyoruz. Yine bırakmıyoruz. İpimizi bu tarafa atıp bir tane daha buradan örüyoruz. üç oldu. İpi tekrar bu tarafa alıp üç tane kesiyoruz. Evet. İpimizi buraya alıyoruz. Taktık. Bir, bırakmıyoruz ilmeğimizi. İpimizi buraya alıyoruz. Üstten attık. Tekrar ipi bu tarafa alıyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. Üç tane ilme oluyor. İpimizi bu tarafa alıp kendimize doğru üçünü birden kesiyoruz. Bir daha buraya attık. Tekrar bir tane alıyoruz. İlmeğimizi bırakmıyoruz. İpimizi bu tarafa atıyoruz. Taktık. Üstten geriye ve bir tane daha ilmek alttan bıraktık. bir üç bir tek bir üç bu şekilde devam ediyor örnek. Tekrar dönüyoruz. Üçünü birlikte alıyoruz. Tarafa atıyoruz. Bir ip aldık. iki üç bıraktık. İpimiz burada kalıyor. Tekrar bir iki üstten tekrar geriye ve aldık. üç tane birden alıyoruz. Atıyoruz ve bunu örüyoruz. Evet arkadaşlar, birinci sıramız bu şekilde.
üç. Şurada bir hata oluştu. Tekrar söküyorum orayı. Sökelim burayı arkadaşlar. Orada bir atlama yaptık. Şimdi üçlü yaptık. Burayı üç kesmemiz lazım. Üçlü. Burayı üç. Evet, şimdi buradan bir tane üçlü çıkaracağız. bir ipi aldık. iki attık ve üç. Döndük. Evet, üç tane bir, üç tane bir bu şekilde. Birinci sıramız, örneğimizin birinci sırası böyle. Şimdi döndük. Döndüğümüzde ipimizi bu tarafa alıyoruz tekrar. Bu sıramızı tersten, burası ters taraf arkadaşlar. Sonuna kadar herhangi bir işlem yapmadan düz geliyoruz. Düz örüyoruz burayı. Burayı dümdüz örüp geliyoruz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Hepsini örüyoruz düz. Evet.
Birinci sıramızda nohutumuz yavaş yavaş çıkıyor. Şimdi tekrar dönüyoruz. Bu bir tane ilmemizi örüyoruz tekrar. Şimdi bu tarafa aldık. Geçen sefer tek olanı üçlü yapmıştık. Şimdi üçlü olanı kesip tek yapıp bunu üçlü yapacağız. Şu üçünü zaten örnek kendisini gösteriyor. Teki üç, üçlüyü tek yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu üçlüyü tek yapıyoruz. Kesiyoruz. Kestik. İpimizi atıyoruz bu tarafa. Bir attık. iki. Hiç ilmeğimizi bırakmıyoruz. Dönüyoruz. Buradan bir kez daha alıyoruz. üç oldu. İpimizi bu tarafa aldık. Bu üçlüyü üçlüyü kesip tek yapıyoruz. Dönüyoruz. Bu tekliği üçlü. Evet. Çok kolay. Evet. Şimdi tekrar üç tanesi kendini gösteriyor zaten. Bu üçünü tek kesiyoruz. Bir, iki, üç ve buradan bir tane daha. Tekrar dönüyoruz. Bu üçünü birlikte aldık. Kestik. Tekliye bir, iki, üç. Bu ilmeği, tekli ilmeği hiç bırakmıyoruz. Burası üç tane olana kadar. Tekrar dönüyoruz. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. İkinci sıramızda böyle. Nohutlarımız çıktı.
Nohutlar bizden yanayken, öyle diyeyim, bize doğru bakacak nohutlar. Nohutlar bize doğru baktığı zaman bu sırada dümdüz gidiyoruz. Dümdüz herhangi bir işlem yapmadan haroşamızı örüyoruz. Nohutlar bizim tarafımıza bakacak. Bu da bir püf nokta. Tersten örnek koyuyoruz. Düzden düz haroşa gidiyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Tersini yaparsanız örnek kaybolur. Nohutlar bize doğru iken haroşa yapıp düz gidiyoruz gördüğünüz gibi. Terse geldiğimizde örneğimizi koyuyoruz. Bu örnek tersten yapılıyor. Ama daha farklı şekillerde nohutu yapan arkadaşlar da var. Evet. Haroşamızı ördük. Şimdi burası ters taraf. Örneğimizi ters taraftan koyuyoruz. Bir sıra daha yapalım. Evet, şimdi teki tek ilmek üç tane çıkaracağız. Bu üç taneyi tek yapacağız. Tekrar yapıyoruz. bir ilmeğimizi bırakmıyoruz. iki ve üç. İpimizi bu tarafa aldık. üç tanesini topluyoruz. İpimizi attık. bir iki üç bir iki pardon bir. Yeniden yapalım. İpimiz bu taraftayken bir bu tarafa geçiriyoruz. Bu ikinci işlem. Geri ve üç. Tekrar üç tane alıyoruz. bir iki üç. Tekrar üç.
Mutlaka üç tek, üç, üç tek. bir, iki, üç. Evet. Nohutumuz çıktı. İşte arkadaşlar. Şimdi dediğimiz gibi, dediğim gibi nohutlar bize baktığı zaman burayı bir sıra haroşa örüyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmadan örelim tekrar. Haroşamızı düz örüyoruz. Evet, haroşamızı ördük. Evet, bir sıra daha göstereyim arkadaşlar. Örneğimiz de burada. Diğer örneğimiz. Şimdi üçünü tek yapıyoruz. Teki üç, bir, iki, Ah, burada bir eksiklik olmuş. Şunu üçleyelim. bir, iki, üç. Şimdi bu üçünü alıyoruz. Teke geldik. Tek. bir, iki ve üç. Evet. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Nohutlarımız çıktı. Örneğimiz çıkmış oldu. Burası tersimiz. Örneğimizi her zaman tersten yapıyoruz. Nohutların olduğu tarafa düz haroşa gidiyoruz. Sanırım örnek anlaşılmıştır. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.